Size hile göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu Clash of Clans hilesi yani linkini yorum açabilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmazsanız emek veriyorum. Biraz bekliyoruz. Aç arkadaşlar, tümünü kapat diyeyim burada. Yeniden FX Simulation linkten yani FXY serveri F, F, H fazlasını bulabilirsiniz. Yani mesela 5 tam açmıyor. O zaman ikinci FX'imize girelim. Açılıyor arkadaşlar. Burada yüklenildikten sonra 1 2 5-6 saniye bekleyin arkadaşlar. Şöyle ben şimdi sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 10'u olmaz arkadaşlar. 8 9 ve evet başladı. Tamam. Bekliyoruz. Arkadaşlar <clears throat> bazı arkadaşlarımız da bu telefonlarına gitmiyor. Onun sorumlu, yani ben sorumlu ben değilim. Mesela ben bu kadarını yaptım. Siz de başkalarını yapabilirsiniz. Mesela ben madenci istiyorum. Madenciyi koydum. Bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Klon büyüsünü bile açtık arkadaşlar. 4 milyar mı tutuyor? Oha yani. Tamam, eşleşme buluyoruz. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Wow, süpermiş yani. Şimdi biz 3 tane yani birlikte onun da saldırıyor. Süper arkadaşlar. Süper vuruyorlar. Canları biraz hızlı gidiyor, biraz geç gidiyor. Bilmiyorum yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sonra mesela ne yapabiliriz? Biraz düşünelim. Buldum arkadaşlar. En güzeli iskelet büyüsü. Buradan kara büyü fabrikasını açıyoruz. Evet, iskelet büyüsünü gördüğünüz gibi kadar ürettik. Ondan sonra kalanı da cadı üretelim. Ama cadının da bir kara kışla lazım. Yine de bunu da açmış olduk. Ondan da götürelim. Yani güncellemeyle oynuyoruz, öyle diyeyim. <clears throat> Arkadaşlar server süper bir server. Hepinize tavsiye ederim. Aslında. Tamam. Buraya mesela yapmayalım. Burada kötü. Burası var yani. Burası süper. Wow. İskeletlere bakın arkadaşlar. O kadar iskelet var ya. Ne kadar iskelet var ya. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iskeletler barbar şu an hücum ediyor. Vay, çektiler bile. Tamam. Buraya da aldılar. Gördünüz. Yani arkadaşlar büyüler süper bir büyü. Hepinize tavsiye ederim.
Yeniden girelim. Ben aslında elimdeydi, çıktım. Arkadaşlar bunların hepsinin linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu hileyi de tavsiye ederim hepinize. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benden bu kadar arkadaşlar. Hepinize güle güle oynar diyorum. Bay bay.